Olmaz. Vazgeçemem. Bu kadar savaşmışken şimdi vazgeçemem.
Yeşim. Ne olur ağlama artık lütfen.
Bir şey olmalı. Bir şey söylemeliyim, bir şey olmalı. Tamam. Gidip her şeyin yalan olduğunu söyleyeceğim.
Bir dakika. Ne demek? Dur bir ne olur yapma. Ne olur sakinleş. Lütfen.
Hayır anne bırak. Gideceğim diyorum. Hayır hayatım bir dakika. Böyle bir şey bitemez. Dur beni tutmaya çalışma. Bitmesini istemiyorum.
Tamam ne olur yeter. Yalvarırım yeter. Ne olur. Ne olur kabul et.
Bitmesin anne.
Bitti. Bitti artık ne olur.
Sus. Sus böyle söyleme yalvarırım anne. Anne canım yanıyor anne.
Biliyorum hayatım biliyorum.
Anne bitmesini istemiyorum.
Ah, ah be ben, ben kendime ne diyeyim Necip Bey? Kendime ne diyeyim? Toprak o kadar anlatmaya çalıştı derdini. Dinlemedim bile onu. Astım, kestim, hükmümü verdim. O saf, o tertemiz kızı bir kalemde sildim gitti. Oh Necip Bey. Necip Bey günahımız çok büyük Necip Bey. Yatacak yerimiz yok. Yatacak yerimiz yok ama ah Çınar'cığım şüpheye düştü anne dedi. Toprak yapmaz öyle şey diye ben, ben onu dinlemedim bile. Yüreğim karardı ya bir kere. Oğlanın da aklını bulandırdım. Ateş olmayan yerden duman tütmez deyip yüzünü çevirdim kızdan. Ha kendi ellerimle o çıyanın kucağına attım evlatçığımı. O da yetmedi. Düğün dernek kurup evlendirdik halt varmış gibi.
Bilemedik işte efendim. Hepimiz yanıldık. Neticede beşeriz. Şaşarız.
Bu nasıl şaşmaktır Necip Bey, bu nasıl şaşmaktır? Zaten o aile hayatımıza girdi gireli felaketler yakamızı bırakmadı. Ay, ay o kızcağızdan özür dilemek lazım Necip Bey, af dilemek lazım. Hani olmadı ayaklarına kapanmak lazım ama nasıl yüz buluruz işte. Orasını ben de bilemiyorum. Oh.
Sen ne yüzle arıyorsun hala?
Bilmem. İşbirliğimize güvenerek olabilir mi Necip Bey?
Ne işbirliği? Haddini yerini bil Yeşim.
Ben haddimi çok iyi biliyorum Necip Bey. Ben nerede olduğumu da çok iyi biliyorum. Ama belki siz de hatırlamak istersiniz diye aradım.
Ne diyorsun sen kızım?
Çınar'la aramı siz düzelteceksiniz. Ne de olsa daha önce de yapmıştınız bunu değil mi?
O zamanki ahval çok başkaydı Yeşim. Artık bu saatten sonra Çınar'ı kimse ikna edemez. Elinde senin ses kaydın var. Oğlanın yuvasını yıktığını aşikar. O Sıtkı denilen itle yapmadığınızı bırakmamışsınız. Çınar bunları bile bile tekrar sana karım der mi hiç?
Ben bilmem Necip Bey. Ben bilmem. Nasıl inandıracağınızı siz düşüneceksiniz artık. Yoksa Lale'yi kaçırttığınızı ve sizin yüzünüzden ölümle burun buruna kalmak zorunda olduğumu Çınar'a söylemek zorunda kalabilirim.
Yeşim bunu yapamazsın.
Öyle bir yaparım ki. Yarına kadar kararınızı verin.
Buyurun beyim. E, beyim.
Evet kızım şu, şuradan ilacımı versene.
Hemen beyim. Beyim. Beyim iyi misin? Beyim. Beyim. Çınar Bey. İkbal
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.